İyi akşamlar, herkese merhaba, hoş geldiniz Çözen Kazanır'a. Ben Alper Altun. 3 Şubat Pazartesi akşamında haftanın ilk bölümünde, yani 176. bölümde yeniden birlikteyiz. TGRT Haber ve tgrt EU ekranlarında ve tabii yarışmacılar da telefon, tablet ve bilgisayar ekranlarının başında bekliyorlar sabırsızlıkla. 1-2 dakikaya açılışımızı yaptıktan sonra, ki bu açılışı genellikle bizi ilk kez izleyenler ve ilk kez yarışacak olanlara yapıyoruz. Çünkü kurallardan bahsediyoruz her zaman olduğu gibi ve aynı zamanda ilk kez kayıt olmak isteyenler kayıt işlemini tamamlasınlar diye yapıyoruz bu açılışı ve QR kodu okutursanız sizler, yani izleyicilerimiz, evet ilk kez yarışacaklara daha çok bastırarak söylüyoruz, yarışabilirsiniz, yarışmacı olabilirsiniz. Hemen şimdi canlı yayınlanıyoruz. İnteraktif dijital bir bilgi yarışmasıyız. Çözen Kazanır olarak 176 bölümdür binlerce soru sorduk. Çok farklı alanlardan, kategorilerden son derece eğlenceli ve son derece de bilgi katan hepimize bir program Çözen Kazanır. Hemen şimdi telefonunuzda ya da tabletinizde QR kodu, ekranda gördüğünüz QR kodu okutursanız siz de yarışmacı olabilirsiniz. İlk kez yarışacaksanız tabii kısa bir kayıt işlemi var. SMS ya da maille bu süreci de tamamlıyorsunuz. Veya QR kodu okutamıyorum diyenler için bir başka yöntem, aynı zamanda da gündemi takip etmek için de güzel bir yöntem, TGRT Haber uygulaması. Mobil aplikasyonumuzu telefonunuza indirdiyseniz hemen menüye tıkladığınızda en üstte Çözen Kazanır'ı göreceksiniz. O başlığa tıklayın, QR kodu okutmaya gerek kalmadan telefondan yine çok rahat bir şekilde çok hızlı ve kolay bir yolla yarışmacımız olun. Bilgisayardan yarışmak isteyenler de olabilir. Onlar da tgrthaber.com haber sitemize şimdi girerlerse ana sayfada yarışma bağlantı linkini görecekler. Oradan da tıklayıp hemen yarışmacı olabilirler. Tabii yarışmacı olduğunuzda hem yarışmanın keyfi, eğlencesi çok daha katlanıyor, daha da eğlenceli bir hale geliyor. Çözen Kazanır ve heyecanlı hale geliyor. Ama daha da önemlisi ödül de kazanabiliyorsunuz yarıştığınız takdirde. Sleepy.com.tr'den birinciye 5000 liralık hediye çeki veriyoruz. İkinciye 2000 liralık nakit para ödülü, üçüncüye 1000 liralık nakit para ödülü ve her akşam veda etmeden önce kimlerin kazandığını, kaç puanla bu ödülleri elde ettiklerini belirtiyoruz, ekranlara getiriyoruz. Kaç puan kazandığınızı, ilk üçe de giremeseniz, ilk 10'a da giremeseniz görebiliyorsunuz. Kaçıncı olduğunuzu görebiliyorsunuz. Tüm istatistikler son derece şeffaf bir şekilde bu formatta ortada yayınlanıyor. Herkes yarıştığı ekranlardan kaçıncı olduğunu görüyor. Her gün biraz daha yukarılara tırmanmaya çalışıp adeta kendisiyle de bir yandan yarışıyor. Tabii ailecek yarışanlar da var. Onlar da kendi aralarında yarışabiliyorlar. Kendi telefonlarından katılıp ayrı bir heyecan oluyor evlerde. Bunu da biliyoruz. İsterseniz o görüntüleri kayda alıp bize de sosyal medya hesaplarımızdan gönderebilirsiniz. Çözen Kazanır'ın sosyal medya hesabı, Instagram hesabı, X ve Facebook hesabını takip edenler de 55 puanlık 13. soruyu önceden görüp büyük bir avantaj elde ediyorlar. Kısa bir videomuz var. Ardından da artık Çözen Kazanır'da sorulara geçme zamanı.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. TGRT Haber ve TGRT EU'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan QR kodu okutabilir ya da tgrthaber.com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız 15 adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan cevaplayabilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen Kazanır'da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı artırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı ve doğru cevabı veren günün birincisine sinipi.com.tr'den 5000 liralık alışveriş kodu, ikinciye 2000 lira, üçüncüye ise 1000 lira nakit para ödülü.
Çözen Kazanır yarışmacıları, izleyicileri, vakitlerini, zamanlarını iyi değerlendiren insanlardan oluşan bir kitle. Şu ana kadar 1 milyona yakın kişi yarışmacı, sadece yarışmacılardan bahsediyoruz, kayıt oluşturdu. Dediğimiz gibi maçlara, dizilere en azından bu saat diliminde önem vermiyorlar. Kendi genel kültürlerini artırmaya çalışıyorlar. Çözen Kazanır'la aynı zamanda eğlenerek diyoruz ve birinci sorumuza geçiyoruz. Genel bilgi kategorisinden 10 puanlık sorumuz ekranlarda. Güzel konuşmasıyla insanları ikna edene ne denir? A. Dilber, B. Yılan dilli, C. Dilbaz, D. Dilkar. Her sorunun 30 saniye süresi var. Ne kadar hızlı cevap verirseniz, doğru cevabı işaretleyebilirseniz o kadar yüksek puan elde ediyorsunuz. İlk saniyede doğru cevabı yakalayanlar, işaretleyebilenler tam puan alıyor her sorudan. Bu arada soruların puanları da gitgide artıyor. Birinci soru için 30 saniyelik süre bitti. İşte cevap ekranlarda Dilbaz, C şıkkı %54 geldi. Biraz sanırım diğer şıklar kafaları karıştırdı. %46'da yanlış cevap oranı. İkinci soruya geçiyoruz. Bu kez de coğrafya diyoruz. 15 puanlık sorumuzu şimdi de ekranlarınıza yansıtıyoruz. Aşağıdaki nehirlerden hangisi Ege bölgesinde değildir? A. Büyük Menderes, B. Asi, C. Küçük Menderes, D. Gediz. Evet, bunlardan birisi Ege bölgesinde değil. Acaba hangisi? Son 10 saniye. Son 5, 4, 3, 2, 1, 0 dedik. Hemen cevabı ekranlarınıza getirdik. Asi Nehri olacaktı. B şıkkı %80'e çıktı bu kez 50'lerden. Güzel bir yükseliş yakaladık. Hemen hiç vakit kaybetmeden 3. soruya geçelim. Bu kez de çevre ve ekoloji kategorisinden 15 puanlık sorumuza bakalım. Tehdit altındaki türlerin korunması için oluşturulan alanlara ne denir? A. Milli bahçe, B. Koruma alanı, C. Rezerv, D. Sığınak.
Son iki soru, final sorumuz 250 artı 250, toplam 500 puan kazanabileceğiniz sorular. Onların öncesindeki sorular 14 ve 15'in öncesinde daha yüksek puanlı sorular. Zaman doldu. Üçüncü sorunun cevabına bakıyoruz şimdi de ekranlarınıza geliyor. Koruma alanı B şıkkı %68'e %32 geldi. Doğru ve yanlış cevap oranları. Geçelim dördüncü soruya. Şimdi de otomobil kategorisinden bir soru gelecek ekranlarınıza ve puan 25'e çıkıyor. Seri üretimi yapılan ilk Türk otomobilin adı nedir? A. Anadolu, B. Devrim, C. Çankaya, D. Ata. Seri üretimi yapılan acaba hangisi? Bence iki şık arasında kalıyor bazı yarışmacılarımız ve izleyicilerimiz. Cevabı kesin olarak bilmeyenler. Bu yüzden 70-80 civarında bir doğru cevap oranı gelir diye düşünüyorum. Bakalım öyle mi olacak? İşte ekranlarda Anadolu A şıkkı, o diğer şıklar da kafaları karıştırmış. %62 geldi doğru cevap oranı. Hemen 5. soruya geçelim. Kıymetli yarışmacılar, sevgili izleyiciler, kelime bilgisi kategorisinden 25 puanlık sorumuzu ekranlarınıza getirelim. Ölüm kalım anlamında olup dilimize Arapçadan geçmiş olan terim hangisidir? A. Halim salim, B. Kelli felli, C. Sağ salim ve D. Hayat memat. Ölüm kalım anlamına bu şıklardan hangisi geliyor olabilir acaba? Anıl %90 bekliyorum diyor. Orkun 78 bekliyorum diyor. Ben de 83 bekliyorum. Bakalım ne gelecek? Evet, hayat memat D şıkkı 80 geldi. Sanırım Orkun biraz daha yaklaştı. 6. soruya geçmeden önce kısa hatırlatmalarımız var. Tabii ki 5 soru geride kaldı ve 10 sorumuz daha var. Puanlar artmaya devam edecek. Şu anda da yarışmacı olabilirsiniz. Ekranlarını yeni açanlar veya ilk kez bugün yarışmayı düşünenler kaçırdık daha 5. soru bile geride kaldı diye düşünmesinler. Hemen şimdi yarışmacı olursanız kazanacağınız puanlarla rahatlıkla ödüllere ulaşabilirsiniz. Ödül elde edemeseniz de kalan bu 10 soruyu daha keyifli bir şekilde zamanınızı değerlendirebilirsiniz. Daha da eğlenceli hale getirebilirsiniz. Bu kalan 10 soruyu, bunu da söyleyelim. Sosyal medyadan, Instagram'dan bizi mutlaka takip edin. Çözen Kazanır Instagram adresimiz. Benim kişisel adresim de Alper Altun. Mutlaka takip edin ve 13. soruyu şimdiden görün diyoruz. 6. soruya geçiyoruz. Türk dizileri, bu kez kategorimiz bu, soru ekranlarda. Cennet Mahallesi dizisinin uyarlanmış olduğu film aşağıdakilerden hangisidir? A. Postacı, B. Garip, C. Gırgıriye ve D. Yalancı Yarim.
Çok uzun bir zaman, yüzlerce bölüm belki de yayınlanmıştı Cennet Mahallesi. Çok da sevilmişti. Asıl esinlendiği, uyarlandığı film acaba bu şıktakilerden hangisi? Evet, zaman doldu. 6. sorunun cevabına bakalım. Şimdi de doğru cevap Gırgıriye olacaktı. C şıkkı %89'da bugünün şu ana kadarki en yüksek oranını gördük. Hemen 7. soruya geçiyoruz. Bu kez de mutfak diyoruz. 30 puanlık sorumuza bakıyoruz. İnce bir tabaka biçiminde kurutulmuş meyve ezmesine ne denir? A. Helva, B. Pestil, C. Pekmez, D. Lokum. İnce bir tabaka dediğimize göre bazı şıklar rahatlıkla elenebilir. Bence %90'ları görebiliriz. Eleme yöntemiyle cevabı bilmesek bile. Bakalım ne gelecek, merakla bekliyoruz. Evet, 7. soru için de süre bitmiş durumda. Cevap tabii ki pestil olacaktı ve 95 geldi hatta. 90'lar dedim ama bu kadar yüksek bile geleceğini tahmin etmiyordum. Pestilden sonra 8'e geçeceğiz. Yer bilimi diyeceğiz. 35 puanlık sorumuzla çözen kazanıra devam edeceğiz. Peri bacaları hangi süreç sonucu oluşmuştur? A. Erozyon, B. Volkanizma, C. Deprem, D. Buzul hareketi. Peri bacaları dünyanın en ilginç coğrafi yapılarından bir tanesi. Rahatlıkla ilk 5'e girer. Dünyanın dört bir tarafından merakla takip edilen, fırsat olsa hayatımda bir kez en azından Kapadokya'ya, peri bacalarına giderim denilen, yabancılar açısından söylüyorum, bir bölgemiz. Bakalım nasıl oluşmuş burası peri bacaları. Tabii ki erozyonla A şıkkı ilk kez %50'nin altında kaldık maalesef. %40 çıktı doğru cevap oranı. Yarışmacılar ve izleyicilerimizin %60'ı da bunun sebebini, bu süreci öğrenmiş oldular. Çözen kazanır da yeni bir bilgi daha edinmiş olduk. 9'a geçiyoruz. Bu kez de spor diyoruz. 35 puanlık sorumuza bakıyoruz. Boks sporunda her round kaç dakikadır? A 1, B 3, C 5, D 7. Birkaç ay önce Mike Tyson'ın boks maçını tüm dünya konuşmuştu. Seyredenler, belki canlı yayında seyredenler kaç dakika olduğunu hatırlarlar. Ama onun dışında çok da kolay hatırlanacak bir bilgi değil gibi. Şıklar kafa karıştırabilir, 50'ler 60'lar gelebilir gibi hissediyorum.
Bakalım ne gelecek? 9. sorunun cevabı kaç dakikaymış bir round? 3 dakika. B şıkkı 70'leri gördük. Gayet güzel. %71'e %29 oranlar ve geçiyoruz 10. soruya. Sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar, bilgisayar kategorisinden bir soruyla devam ediyoruz. Puanımız 40. İşte sorumuz. Hangisi diğerlerinden daha küçüktür? A. Megabyte, B. Gigabyte, C. Byte, D. Kilobyte. Bu şıktakilerden bir tanesi diğerlerine göre en küçük, daha küçük. Acaba hangisi? Mantık yürüterek bence doğru cevaba rahatlıkla ulaşılabilir. 80'leri görür müyüz acaba diye merakla bekliyorum. 4, 3, 2, 1, 0 dedik. 10. sorunun cevabı şimdi ekranlarınıza gelecek. Cevap byte olacaktı. C şıkkı maalesef 80'ler değil 70'leri bile göremedik. 68'e 32 geldi. Oranlar 10 soru geride kaldı. 5 sorumuz daha var. 640 puan değerinde bu gelecek olan sorular ve kazanacağınız puanlarla ödül de elde edebilirsiniz 600'lü puanlarla. Yani şu anda bile yarışmacı olabilirsiniz. Geç kalmış değilsiniz. Ama geç kalmak üzere olduğunuz bir şey var. 13. soru çoktan sosyal medya hesaplarımızda paylaşıldı. Bizi takip edenler çözen kazanırı o soruyu önceden gördüler ve 55 puanlık avantajı yakaladılar. Henüz bizi takip etmeyenler veya takip ettikleri halde o son paylaşımımıza bakmayanlar için artık son dakikalar, son saniyeler belki de bir an evvel o soruya bakıp o avantajı kaçırmasınlar diyoruz. 11. soruya geçiyoruz. Genel bilgi kategorisinden 40 puanlık 11. sorumuzda çözen kazanıra devam ediyoruz. Malın ağırlığında kuruması veya dökülmesi yüzünden meydana gelen eksilmeye ne denir? A. Dara, B. Fire, C. Defo, D. Kefe. 14. sorumuzda ürünün darasını alıyorduk. Sanki o başka bir şey. Biz başka bir terim arıyoruz bu şıklarda. Acaba hangisi doğru cevap? İşte cevap ekranlarınıza geliyor. Doğru cevap tabii ki ne olacaktı? Fire olacaktı. B şıkkı %83 geldi doğru cevap oranı. Geçiyoruz 12. soruya sevgili seyirciler. Şimdi de Çözen Kazanır'ın 176. bölümünde genel kültürümüzü artıracak bir soru. 45 puan değerinde üstelik. Hemen bakalım o zaman. Mısır piramitlerinin en büyüğünün adı nedir? A. Keops, B. Mikarinos, C. Kefren, D. Zoser. Şöyle bir ipucu vereyim. En çok aşina olduğunuz hangisi ise doğru cevap o. En bilinen, en meşhur olan bu şıktakilerden.
Umarım yüksek bir oran gelir çünkü işin ucunda 45 puan var. Önemli bir puan. Ödüllere gidebilmek için. Zaman doldu. Evet, 12. sorunun cevabı tabii ki Keops olacaktı. A şıkkı, neredeyse 80'leri görecektik. 79'da kaldık. Geliyoruz artık sosyal medya sorumuza. 13. sorumuzu sosyal medya hesaplarımızda Instagram, X ve Facebook'ta çoktan paylaştık her gün olduğu gibi. Bugün de ben Reels olarak çekiyorum. Sosyal medya hesaplarımıza koyuyorum. İzleyenler şimdi soru ekrana gelir gelmez ilk saniyede doğru cevabı işaretleyip tam puan 55 puan hanelerine yazdırıyorlar. Büyük bir avantaj yakalıyorlar. 13. sorumuza bakalım o zaman. 1822'de bağımsızlığını kazanmış olan Brezilya daha önce hangi ülkenin sömürgesiydi? A. Portekiz, B. Arjantin, C. Dominik, D. Kolombiya. Latin Amerika'da, Güney Amerika'da ağırlıklı olarak İspanyolca konuşuluyor ama Brezilya'da öyle değil. Başka bir dil konuşuluyor. O dilin ana vatanının sömürgesiydi Brezilya. Yani hangi ülkeden bahsediyoruz? Portekiz. Brezilya'da Portekizce konuşuluyor ve %89 geldi doğru cevap oranı. 14 ve 15. sorulara geçiyoruz. Final sorularımız bunlar. 250 artı 250, 500 puan kazanabileceğiniz sorular. Heyecan dorukta, cevaplaması en zor sorular aynı zamanda ve heyecanın en fazla olduğu sorular tabii ki bir yandan da. Karışık çerez var önümde bugün. Kaç gram olduğunu tam olarak bilenler 250 puan kazanacaklar. 14. soruda sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar, her zaman olduğu gibi kaseye bir miktar koyacağım ve tartıda tarttığımızda kaç gram olduğunu bulmaya çalışacağız. Yönetmen arkadaşım hazır olduğunu söylüyor. Zoomluyorlar. Parmak kayıyor tabii, bir yandan terledik. Kasemizi koyduk. Ardından daramızı aldık ve kartı kapatıp karışık çerezleri kaseye doldurmaya başlıyoruz. Acaba kaç gram var burada? Sorumuz ekranlara gelsin. Kasede kaç gram karışık çerez vardır? 30 saniyelik geri sayım başladı. 60 diyor İhsan Yaşar kameraman arkadaşım. Özge Om <laughs> bugün yok ama Anıl Yılmaz onun yerine 48 diyor. Orkun Özcan yönetmen arkadaşım da 24 diyor. 60, 48, 24, arada 30 ve 50'ler eksik. Ben de 39 diyeyim o zaman.
Çok farklı tahminler yaptık. Biraz zorlandık biz. Acaba sizden kaç kişi doğru cevap verecek? Cevabı görelim o zaman. 40-39 demeseydim kıl payı kaçırdım. En çok da sanırım bu kıl payı kaçıranlar üzülüyor ama aynı zamanda ümitlenmeleri de lazım. En yakın zamanda doğru cevaba ulaşabilecek potansiyeli taşıyorlar kendilerinde. Kaç kişinin doğru cevap verdiğini birazdan söyleyeceğiz ama bir sorumuz daha var. Bu kez de çıtır leblebileri görüyorsunuz önümde. Kaç adet olduğunu tam olarak bilmeye çalışacağız şimdi de. Soru hazır. Ekranlarınıza geliyor. Kasede kaç adet çıtır leblebi vardır? 32 diyor İhsan Yaşar. Yapımcımız Anıl Yılmaz 21 diyor. Orkun Özcan da 25 diyor. Ben 25 kapıldı. Ben de 28 diyeyim o zaman. Bakalım. Merakla bekliyoruz. Son saniyeler. Canlı yayında hepimiz de öğreneceğiz. Cevabını bilmediğimiz bu sorunun cevabını öğrenmek için saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Anıl Yılmaz kıl payı kaçırdı. Ama çok yaklaştı. Evet, tebrikler 21, 22 diyenler ekranlarınıza geliyor. Doğru cevapta 250 puan kazananlar acaba kaç kişi? Bu son iki soruda ve ödül kazananlar, onlarla ilgili istatistikler birazdan Çözen Kazanır'da olacak. Bizden ayrılmayın. Ve Çözen Kazanır'ın 176. bölümünün, haftanın da ilk bölümünün kazananları, ilk 3 yarışmacımız, en yüksek puanı elde eden ilk 3 yarışmacımız alkışlarınızla ekranlarınıza geliyor. Ahmet İmece bugün birinci oluyor 776,35 puanla Sleepy.com.tr'den 5000 lira değerinde hediye çekini kazanıyor. Bülent Turan ikinci oluyor, 2000 lira nakit para ödülünü kazanıyor. Aslıhan Hanım da üçüncü oluyor, 1000 lira nakit para ödülünü kazanıyor. Ve 14. soruya, karışık çerez sorumuza 510 kişi doğru cevap verirken 15. soruya ise 2051 kişi doğru cevap vermeyi başarıyor. Tebrik ediyoruz yarışmacılarımızı, teşekkür ediyoruz tüm izleyicilerimize. Ben Alper Altun. Yarın akşam da 21'de hafta içi her akşam olduğu gibi tekrar görüşmek üzere diyorum. TGRT Haber uygulamasını indirmeyi, Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.